Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizinle 8. sınıf 2. dönem 1. yazılısına hazırlık çalışması yapacağız. Sorulara hemen başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ikinci dönemin ilk konusu birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler. Evet, bu konuyu soru üzerinden anlatarak ilerleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar, bu soruda bilinmeyenli terim eşitliğin bir tarafında ise sorular nasıl çözülür ona bakacağız. Burada bakın, eşitliğin sol tarafında iki tane terim var. 3x ve eksi 6, sağında bir tane terim var. Kural şudur arkadaşlar. Bilinmeyenli terimi yalnız bırakacağız. Yani 3x'i yalnız bırakmak için yanındaki eksi 6'yı karşıya göndermemiz gerek. Ne yapıyoruz? Hemen 3x buradayken k eksi 6 karşıya geçiyor. Nasıl geçiyor arkadaşlar? İşaret değiştirip de geçiyor. İşaret değiştirdi. Evet, burada 3x var. Eşitliğin sağı ne oldu arkadaşlar? 18. Buradan x'i bulabiliriz. 3'ü ne ile çarparsak 18 yapar. 6 ile çarparsak 18 yapar. Demek ki burada bilinmeyenimiz 6'ymış. Diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Diğer sorumuz eşitliğin her iki tarafında da bilinmeyen bulunan bir soru. Şimdi bu sorularda ne yapıyoruz? Bilinmeyenli terimleri eşitliğin bir tarafına, bilinenli terimleri eşitliğin diğer tarafına toplayacağız. Hemen toplayalım. Bilinmeyenli terimleri eşitliğin sol tarafına toplayalım. O yüzden şu 4x'i hemen bu tarafa gönderelim. 4x karşıya nasıl geçer arkadaşlar? İşaret değiştirip de geçiyordu. Yani eksi 4x. Bu eksi 2'yi de karşıya atmamız gerekiyor. Çünkü bilinenli terimlerde bir tarafa toplamalıydık. Orada 12 var zaten. Eksi 2 karşıya ne diye geçti? İşaret değiştirip de geçti. Buranın sonucu sol tarafın sonucu arkadaşlar 2x. Sağ tarafın sonucu 14 oldu. Buradan 2'yi ne ile çarparsak 14 yapar? 2'yi 7 ile çarparsak 14 yapar diyoruz ve bilinmeyeni bulmuş oluyoruz. Evet, diğer soru tipimiz parantezli işlemlerde ne yapacağız? Burada iki şey yapabiliriz arkadaşlar. İstersek parantezleri kaldıracağız. İstersek de öncelikle eşitliğin sağında ve solunda sadeleşebilen sayılar varsa onları sadeleştirelim. Biz burada hemen şöyle yapalım. Dağılma özelliği yardımıyla hemen ne yapalım? Parantezleri kaldıralım. 4 ile a'nın çarpımı 4a.
Evet, 4 ile artı 2'nin çarpımı. Burada şunu yapacağız arkadaşlar. Önce işaretleri çarpıyoruz biliyorsunuz ki. Artı ile artının çarpımı artı 4 çarpı 2 diyoruz 8. Karşıya geçtiğimizde ne yapıyoruz? Yine dağılma özelliği uygulayacağız. Yine işaretleri çarpıyorum. Artı ile artının çarpımı artı 2 ile a'nın çarpımı 2a'dır. Şimdi sıra artı 2 ile eksi 10'u çarpmada. İşaretleri çarparsam artı ile eksinin çarpımı eksi 2 çarpı 10 20 diyoruz. Şimdi bir önceki soruya benzedi. Eşitliğin her iki tarafında bilinmeyen var. Ne yapıyorduk? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa. O zaman şöyle yapalım. 4A şu artı 2A'yı karşıya gönderelim. Eksi 2A olarak. Burada eksi 20 vardı zaten. Bu artı 8'i de bu tarafa gönderelim. Ne diye? Eksi 8 diye işareti değiştirerek. Bu tarafın sonucu 2A oldu. Karşının sonucu eksi 20 ile eksi 8'i toplarsak eksi 28 yapar. Evet, buradan ne oluyor arkadaşlar? 2'yi ne ile çarparsam eksi 28 yapar. Tabii ki ne diyoruz? Eksi 14 ile çarparsak eksi 28 yapar diyoruz. Yine bilinmeyeni bulmuş olduk. Diğer soruya geçiyoruz. Diğer sorumuz, evet, kesirli bir soru. İçler dışlar çarpımı diye bir şey vardı arkadaşlar hatırlarsanız. Ne yapıyordum? Şunun altına 1 yazıyordum ve çaprazlama çarpım yapıyordum. Çaprazlama çarpımlar birbirine eşit olacaktı. O zaman ne yapıyorum? 1 ile 3x eksi 4'ü çarpıyorum çaprazlama ve eşittir diyorum diğer çaprazdaki sayıların çarpımı. Biliyorsunuz ki bir etkisiz eleman olduğu için bunu direkt yazıyorum. Karşının sonucu ne oldu? 5 çarpı 4 20 oldu. Bilinmeyen bir tarafta var. Buradaki bilinmeyeni 3x'i yalnız bırakalım. O zaman eksi 4'ü karşı tarafa gönderelim. Nasıldı? İşaret değiştirip de gönderiyorduk. 3x eşittir ne oldu? 24. Buradan 3'ü ne ile çarparsak 24 yapar. 8 ile çarparsak deyip bilinmeyeni bulmuş oluyoruz. E'de yine bir kesirli sayılar var. Ne yapacağız? Kesirli sayı dedi miydi? Toplama dedi miydi? Payda eşitleyeceğiz. Ama payda eşitlemeden önce şunu yapalım arkadaşlar. 1 bölü 4'ü karşıya gönderelim. Çünkü bilinmeyeni yalnız bırakalım önce. O zaman ne yapıyoruz? 1 bölü 3x sen eşitliğin sol tarafında dur. 1 bölü 12 burada vardı zaten. 1 bölü 4'ü de karşıya işaret değiştirip de gönderelim.
Burası 1 bölü 3x oldu. Karşıda hemen ben paydaları şöyle eşitliyorum arkadaşlar. 12'de mi eşitlenmesi gerek? Hem yukarıya hem aşağıya şöyle 3 ile genişletiveriyorum. Ve paydalar eşitlenmiş oluyor. Ortak paydam kaç? 12. 1'den 3 çıktı, ne olur? Eksi 2 olur. Devam ediyorum. Yine kesirli bir sayı çaprazlama çarpım yapabilirim o zaman. Evet, 3x ile eksi 2'yi çarpayım önce 1. Eksi 6x olsun. Eşitliğin karşısına da diğer çaprazı çarparsam 12 olur. Evet, buradan ne yapıyorum? Evet, hiç yapmadım ama burada yapalım. Eksi 6'yı karşı tarafa bölüm olarak gönderelim ve bir bölme işlemi yapalım. Artının, bununki artı biliyorsunuz ki artının eksiye bölümü eksi 12 ile 6'ya bölerseniz 2. Demek ki buradan bilinmeyen ne çıktı? Eksi 2 çıktı arkadaşlar. Yine kesirli sayı var. O zaman ne yapıyorum? Yine payda eşitleyeceğim. Çünkü toplama işlemi var burada. Hemen şöyle 2 ile genişleteyim bunu. İşlemi devam ettiriyorum. Burası x bölü 12 oldu. Artı. Evet, yukarıyı 2 ile çarparsam ne olur? 2x artı 6 olur. Aşağısı neydi? 12. Eşittir diyorum. Karşıda ne vardı? Eşitliğin karşısında 4 vardı. Paydalar eşit. Paydalar eşitse ortak paydayı hemen yazıyorum. Yukarıyı toplarsam payları x 3x yapar. Artı 6. Eşitliğin karşısında da 4 var. Hemen bunun altına şöyle bir 1 yazıyorum ve çaprazlama çarpım yine yapıyorum. Burada çaprazlama bununla bunu çarptığında bir etkisiz eleman olduğu için hiç yazmayayım. X 3x artı 6 diyeyim. Diğer çaprazlamanın sonucu 12 çarpı 4 48. Hemen burada 3x'i yalnız bırakayım. O zaman seni karşıya gönderiyorum artı 6. 48 eksi 6 oldu. 3x eşittir 48'den 6 çıkarsa 42 olur. 3'ü neyle çarparsam 42 olur. X eşittir 14 diyelim ve bilinmeyeni bulmuş olalım değerli arkadaşlar.